Çocuklarımızın sömestr tatili devam ederken biz de tabii ki çocuklarımızın içinde bir program yapmak istedik. Her zamanki gibi Arkadaş Kitap Evi'ndeyiz ve çok değerli bir konuğumuz var. Oya Tatlıbal'la birlikte olacağız. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, sizi gördük tabii ki çok daha iyi olduk. Hele de konumuz çocuklar ve edebiyat olunca daha da mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün kitaplarınızı konuşacağız elbette ama istiyorum ki çocuk kitabından evvel ilk kitabınıza, yetişkinlere dair bir kitabınız var. Ona gidelim, onunla başlayalım, sonra çocuk kitaplarına gelelim. Efendim, benim bana yaptıklarım. Birazcık bahsedebilir miyiz?
Evet.
Nasıl başladı kitabın serüveni?
Her şeyden önce teşekkür ediyorum programınız için. iki bin yedi senesinde e, Hüzün Tohumları adlı bir kitabım yayınlandı. Gerçek bir hayat öyküsüydü. E, ondan sonra e, bir süre ara verdim. E, köşe yazarlığı yaptım. Gerçek bir hayat hikayesiydi benim bana yaptıklarım.
Hı hı.
E, ve onu yazmaya başladım. E, bir hanımın yaşadıkları, hayata bakış açısı e, ve sonunda da e, acabaları,
Evet. Hı hı. Keşkeleri, iyikileri belki. Evet.
keşkeleri, evet. Ve e, kısa bir süre sonra e, aslında bu onun içerisinde, yani namı değer Mine'nin içerisinde buldum kendimi.
Hı. Hı hı.
Onunla birlikte devam ettik. Çocuk kitaplarına geçmem, buradan bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Aliyar Karaca Beyefendi ile oldu.
Çok değerli bir isim gerçekten, evet.
Evet, kendisi benim öğretmenimdir, aynı zamanda e, ustamdır. E, benim bana yaptıklarım için onunla görüşmeye gittiğimizde e, çocuk kitabı yazmamı tavsiye etti. Ve ilk kitabım Çınar'la Kankalarıyla çocuk dünyasına merhaba dedim.
Ama sizdeki o cevheri görmüş demek ki. Böyle durduk yere denmez çünkü böyle şeyler değil mi?
E,
Bence bu pozitif duruşunuzdan da kaynaklanmış da olabilir.
teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Çınar ile Kankaları e, bizim hayatımızda bir sayfa açtı. E, bir yetimhanenin bahçesinde büyüyen çınar ağacının çocuklarla olan dostluğu ve e, sürpriz bir ziyaretçi.
Hı hı.
Çocuklar çok sevdi bu kitabı.
Hı hı.
Ondan sonra Döner Dolap geldi. Beypazarı'na tayin olan bir öğretmenin hayatı ve onunla, daha doğrusu burada yürüme engelli bir çocuğumuz vardı. Ee, öğretmeniyle onun arasında geçen olaylar e, konu oldu.
Hı hı. Ne güzel, farklı bir kulvardan girmişsiniz değil mi olaya? Çünkü e, tabii ki bu çok hassas bir konu. Bu konulara değinmek de lazım. Hele ki çocuk kitaplarında olduğu zaman sanırım misyonunuz bir kat daha fazla artıyor.
E, mutlaka e, birleştirici özelliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklarla daha sonra biz söyleşi yapıyoruz imza günlerimizde ya da okullara gittiğimizde. E, hakikaten çevrelerinde bulunan e, arkadaşlarına bakış açıları da farklılaştı.
Hı hı.
E, döner dolabın o anlamda çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Tabii o geri dönüşlerden siz zaten onun tahlilini, kriter, kriterini çok güzel, sağlıklı yapmışsınızdır. Ama burada durmadı kitaplarınız.
<laughs>
Görüyorum çok güzel kitaplarınız var. Mühürlü sandık var, ışıklı yol var.
Işıklı yol var.
Bizim bugün esas konuşmak istediklerimiz de bunlar.
Evet.
Birazcık konuşalım mı? Mühürlü sandık ve ışıklı yolda küçük okuyucularımız neler bulacaklar?
Mühürlü sandık Buhara'dan ülkemize gelen Sait isimli bir cerrahın bir sandık gömmesiyle başlıyor.
Evet.
Çocuklar dört arkadaş sandığı buluyorlar. Bu arada e, bu dört arkadaşın e, arasında bir de görme engelli kızımız var.
Evet.
E, sandığı açıyorlar ve bir takım materyaller çıkıyor. E, sonunda e, o materyalleri birleştirerek sonuca ulaşıyorlar. Burada sonucu söylemeyelim, sürpriz olsun.
Tabii tabii sürpriz bırakıyoruz bu konuları. Evet.
E, fakat e, bir de harita çıkıyor sandığın içinden. Dolayısıyla ışıklı yol mühürlü sandığın devamı olarak, yani mühürlü sandık iki ışıklı yol devamı olarak giriyor. Burada da çocuklar o haritanın peşine düşüyorlar.
Evet.
Haritada e, bahsedilen e, sırrı bulmak için dört arkadaş yine çok maceralı, eğlenceli e, bir yolculuğa çıkıyorlar.
Bir seri olarak devam edecek o zaman bu.
Devam edecek, evet.
Peki kitaplara dair geri dönüşler nasıl oldu? Çünkü çok farklı konulardan bahsediyoruz burada ve e, yine dikkatimi çekti. Bir de görme engelli birisinden bahsettik bu sefer. İster istemez çok daha geniş e, kitlelere hitap edebilecek, çok hassas insanları da içine alacak bir kitleden bahsediyoruz. Geri dönüşler nasıl oldu?
Ee, bizim umduğumuzdan daha güzel oldu aslında. Ee, çocuklar, e, onların özel bir dünyaları var. Her şey o kadar yalın yaşıyorlar ki, o kadar sadeler ki. E, Çiğdem'le, yani görme engelli kişiyle e, çok çabuk bir bağ kurdular. E, onların dünyasında mesajlar e, hep olduğu gibi. E, mühürlü sandıktan sonra ışıklı yolu e, bana gelen maillerden ve e, işte yaptığımız söyleşilerden merakla beklediklerini e, gördük.
Hı hı.
Bu bizi hem şaşırttı hem de sevindirdi. E, çocukların kendi dillerini, e, kendi kültürlerini e, öğrenmeleri, aynı zamanda e, kitapları sevmelerini sağlamak açıkçası bence mutlulukların en büyüğü. Çünkü ben e, sekiz yaşındaydım.
Hı hı.
E, küçük bir deniz kızının hikayesi hediye edilmişti bana.
Hı hı.
İlk kitabımdı ve belki de e, beni okumayı sevdiren kitaptı o.
<laughs> Hiç unutulmaz ilk kitaplar. Evet.
Okumayı sevmelerini sağladı bu kitap diye düşünüyorum.
O kadar önemli bir noktaya değindiniz ki şimdi. Çünkü evet hep burada iddia ediyoruz, söylüyoruz, uyarmaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Çocuklarımızı okumaya itmeliyiz ve bu konuda da dediğiniz çok doğru, doğru kitapları vermek de lazım.
Evet.
Çünkü ilk kitap değil mi? O kadar önemli ki bakın unutmuyoruz ilk okuduğumuz kitapları. Yanlış bir kitap verildiğinde çocuğun bütün hayal dünyası da yıkılabilir, kitaptan bile soğuyabilir. Ne güzel siz bunu başarmışsınız, çok güzel takdirler toplamışsınız.
Teşekkür ediyorum.
Peki bu nasıl bir duygusal tatmin? Çünkü çocuklardan gelen geri dönüş sanırım e, daha büyük bir yer ediyordur yetişkinlerin yüreğinde.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, hakikaten bir süre sonra siz de onlar gibi düşünmeye başlıyorsunuz. İşte onlarla e, söyleşi yaptığımızda e, onların fikirleri benim için çok önemli. Tek tek not alıyorum onların söylediklerini. Şöyle mi olmalı? Bu olacak mı? Ha, hemen not alıyorum onu ve e, bir nevi benim yazdıklarıma yön veriyor.
Hı hı.
E, çocuklarla e, bu kulvara geçtikten sonra fark ettim ki e, benim ruhum için de çok iyi. Onların enerjisi bana çok iyi geliyor.
Onların temizliği, güzelliği.
E, evet, onlarla e, onların gözündeki o parıltıyı görmek. İşte kitabı okudunuz mu? Evet okuduk. İşte şöyle olmuş dedikleri zaman o gözlerindeki parıltıyı yakalamak, görmek çok güzel.
Peki bir kıyaslama yapmak gerekirse, çünkü yetişkin kitabınız, yetişkinlere yönelik kitaplarınız da var, çocuk kitaplarınız da var. Biliyoruz tabii ki misyonunuz çok daha ağır, çok daha zor çocuklara hitap etmek ama şöyle bir kıyaslama yapmanız gerekirse nasıl zorlukları var, nasıl farklılıkları var bu iki kulvarın?
E, çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce bu soru için. Çocuk kitabı yazmak çok zor. Ee, seçtiğiniz her kelimeyi özenle seçiyorsunuz. Bir kere e, yine burada altını önemli çiziyorum. Benim öğretmenim Aliyar Karaca. Kendisi çok titiz bir insan. Özellikle Türkçe konusunda.
Mükemmeliyet.
E, dolayısıyla seçtiğimiz her kelime e, ve işte e, kurgumuz onların hayal dünyasına E, mutlaka bir şeyler katabilecek nitelikte olması lazım. Dolayısıyla belki de iki kat fazla emek harcıyorum bir çocuk kitabını yazarken diyebilirim.
Evet. Ve resimler de çok önemli değil mi? Çünkü e, çocukların pedagojik anlamda da, e, ruhsal anlamda da, zihinsel anlamda da her şekilde e, hitap edecek kitapları, resimleri bulmanız gerekiyor.
Evet.
Bu noktada nasıl bir e, tahlil yapmak düşüyor yazara?
Burada müsaade ederseniz küçük bir anımı paylaşmak istiyorum.
Çok sevinirim.
Mühürlü sandık ilk çıktığında resimsizdi. Yani mühürlü sandık resimsiz olarak çıktı. Ee, bir kolejde e, imza gününe gittik. E, müdürümüz dedi ki Oya Hanım size bir sürprizimiz var.
Çocuklar resimsiz olan e, şeye, e, kitabın içine resim eklemişler. Hayal dünyasındaki çiğdemi resmetmişler ve yapıştırmışlar.
Hı hı. Çok güzel.
Ve e, hemen hemen sekiz on resim eklemişler.
Hı hı.
Ondan sonra ben Işıklı Yol'u resimli çıkartmaya karar verdim. E, çok büyük benim için hayatımın belki de en büyük ödülüydü. Bir kitap yazıyorsunuz, sonra çocuklar tarafından o kitap resimlendirilip size geri geliyor. E, sonra e, resimlendirdik. E, Hüseyin Bey e, burada sağ olsun çok büyük yardımcı oldu. E, onların hayal dünyalarında yer eden işte e, karakterleri e, biraz da şirin hale getirerek <laughs> onlara sunduk.
Çok güzel. Şimdi ama bunu muhakkak söylemek isterim. Kendi çocukluğuma dönmek istiyorum. Yıllar yıllar evveline. Ee, o dönemde ben de resim olmayan kitapları çok tercih etmezdim içinde. İster istemez değil mi? Bir çocuk psikolojisinde var sanırım böyle bir şey.
Evet, evet.
Kitabı elimize aldığımız zaman önce bir bakarız. Hani resim var mı yok mu diye, sanki daha cazip gelir bize.
Daha cazip geliyor, çok haklısınız. Işıklı Yol'u e, belki de o oradaki öğrencilerin, bizler hem e, bu çok önemli bir durum, hem öğreniyoruz hem öğretiyoruz.
Hı hı.
Aslında benim de onlardan öğrendiğim çok şey var. Edebiyat dünyası kocaman bir okyanus. Ben bir damla olmak için çok amatör bir ruhla savaşıyorum. Onların enerjisiyle belki de onların gösterdiği yolda yürümeye gayret ediyorum. Çünkü bir çocuk bir kitabı severse okur.
Kesinlikle. Çok doğru.
Önce sevdirmek niyetiyle yola çıktım. Mühürlü sandığı işte neden seri yapıyorsunuz diye soruyorlar. Çünkü çocuklar onu çok benimsedi. Çok çabuk okuyorlar ve analiz edebiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla o, o devam ediyor. Ama inanın bana hep onlardan aldığım şeyle, onların fikirleriyle, onların e, heyecanlarını ölçerek belki de.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu yarış çok zordu bir yarış, öyle değil mi? Çünkü bakın şu anda bir sürü kitabın içerisinde bulunuyoruz.
Evet.
Çocuk reyonundayız şu anda ve çok rakip de var elbette. Peki bu tür durumlarda çocuklara o kitabın doğru kitap olduğunu anlatabilmek için acaba ebe- ebeveynlere mi daha çok rol düşer, öğretmenlere mi daha çok rol düşer? Ee, nedir acaba burada izlenmesi gereken yol size göre?
Bana göre e, anne babaların e, elbette ki öğretmenlerimize de çok büyük rol düşüyor ama ilk öncelikle anne babalar.
Evet.
Çocuklarının okuyacağı kitabı e, kendilerinin de göz atmaları lazım.
Değil mi? Çok çok tamamen katılıyorum.
Ee, Ankara Üniversitesi'nde bir e, hocamız var. E, kendisi beni telefonla aradı. Dedi ki Oya'cığım kitabınızı bitirdik.
E, çok keyif aldık. Şimdi dedi aynı kızım gibi ben de devamını merakla bekliyorum. Yani belki biraz anne babaların biraz daha bilinçli olması lazım.
Hı hı.
E, ayrıca bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Dönem dönem ben yapıyorum. E, çizgi film seyrederim, çocuk kitabı okurum falan.
Tabii.
Belki o içimizdeki e, çocuğu da şifalandırmak gerekir diye düşünüyorum. Anne babaların da keyif alacağını düşünüyorum.
Evet.
Çocuklarıyla birlikte e, o seçimi e, yapma şansları olur. Kendileri göz atarlarsa bence çok daha kaliteli e, kitaplar e, okumalarını sağlarlar.
Gönülden katılıyorum size ve bu konuda şimdi çizgi film demişken çok hassas bir nokta. <laughs> Muhakkak söylemem gereken bir şey var. Ee, ben de kızımla, on yaşında bir kızım var ve hepimizin ve oturup muhakkak her gün kızımla çizgi film izliyorum, onun üzerine konuşuyorum.
Allah bağışlasın.
Ama işte aynı şeyi kitapta da yapıyoruz ve ben herkesin yapmasını isterim. Çünkü çocuklarımızla konuşabileceğimiz konular, kelimelerimiz, cümlelerimiz bile kitapla güzelleşiyor.
Evet.
Değil mi? O ortak paydayı da yakalamak gerekiyor.
Evet.
Çizgi filmde bunlardan bir tanesi.
Evet, kesinlikle.
Peki son dakikalara yaklaşıyoruz. Muhakkak ki öğrenmek isterim. Projeleriniz devam ediyor elbette. Bu kadar üretken bir kadının projeleri bitecek gibi değil.
Teşekkür ederim.
Neler bekliyor bizi?
Şimdi e, hemen hali hazırda e, büyükler için e, yine dayanamıyorum. Ara sıra bir <laughs> üç beş sene arayla evet e, yetişkinler için bir şeyler e, yazıyorum.
<laughs> Yetişkinlere.
Yine gerçek hayattan alınmış bir erkeğin dünyası ve kadınlara bakış açısını anlatan e, bir kitap hazırlığı içerisindeyim. E, tabii e, Işıklı Yol'un, Mühürlü Sandığın devamı yine yeni sezon için, yeni dönem için e, gelecek.
Hı hı.
E, bu iki hazırlıkta hemen hemen tüm zamanımı kaplıyor diyebilirim.
Daha ne olsun zaten, değil mi?
<laughs>
Bu kadar güzel projeler varken ve çok güzel bir e, konu benim sezinlediğim kadarıyla bir erkeğin gözünden erkek dünyasını dinleyeceğiz. Bir hanım olduğunuz halde merak içerisinde bekleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İnanın müthiş keyif aldık. Sonra tekrar görüşmek istiyoruz.
İnşallah, ben teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım.
Sağ olun. Sağ olun.